Merhaba arkadaşlar. Güne gidiyorum tekrar. Yine yeniden tekrar tekrar güne gidiyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere inşallah oralarda da. Hadi bakalım. Gidelim. Haydi gidelim aslan. Haydi bakalım. Saate bakmadım ama. Merhaba arkadaşlar. Güne gidiyoruz. Bugün günümüz var. Güne gidiyoruz. Hı?
Bir kaç geçiyor? 1'e 5 geçiyor. Allah şükür.
Evet evet.
Biraz soğuk var yalnız.
Aynen.
Ama güneş iyi gene kırmış ama ayaz.
Ayaz. Aynen.
Fazla ayaz yok.
Evet.
Ona seviniyorum yani.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günümüz var. Gezmeye gidiyorum gene. Yani 1 gram altına çay içmeye gidiyorum. <laughs> Ay.
3,5 lirayı buldu işte.
Yani 3,5 lira almış zaten gramı.
Ya vay yavrum vay.
Evet.
Vay yavrum vay.
Allah hayırlısını versin tabii de. Olsun bakalım. Geldik arkadaşlar. Of of. Çok güzelmiş.
Öyle mi duracağım?
Ben geldim. Merhaba.
İyi öyle dur o zaman.
<laughs> Hoş buldum. Geç kalmadım değil mi? Aman dur.
Daha kimse yok ki.
Kimse gelmedi mi?
Kimse gelmedi. Ha?
Aman. Ben geç geldim kaldım diye diye bir kaldım.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Yok geç değilsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam buyur.
Şöyle bir geçeyim ben de. Ondan kelli görüşelim kızlar.
Çekimini mi yapacaksın?
Tabii yo yo zaten şeyde de.
Sen neredeydin, ne yaptın?
Gün yapıyor mu şey?
Kim? Halası da gün yapıyor.
Görümcem mi?
He.
Küçükmüşsünüz.
He.
Kendi tarafından da yapıyor.
Kaynanamın tarafı.
Şimdi önce kaçırmayayım ki sonra kullanıp kullanmamaya karar veririm.
Zeynep'ciğim müsaade eder misin be anneciğim?
Hmm.
Bak bir yenge fotoğraf çekiyormuş, bir müsaade et.
Zeynep de çıksın işte.
Hı hı. Çıksın çıksın. Sen niye bu kızını cicili giydirmedin böyle bir günde?
E giyin sabahtan kaç diyorum, giymiyor ki.
Şey, böyle bir günde neden giydirmedin gerçekten?
Kızım giyin diyorum giymiyor. Benim aldığım ev gibi.
Ha bir saat sonra, ha bir saat sonra bir şey olmaz.
Ha? Aldığım ev gibi. Kaç metrekare abla? Sormasak kaç aldın Ertuğrul Gazi'den abla? Kaç metrekare?
Çok güzel evler.
100 net.
Çok büyük.
Benimkinden küçük ama. Benimki 170 metrekare. Orası. Ama kullanım alanı 160 lira işte.
Evet.
Onlar da kullanım net brüt, onlar brüt 160.
Bana buraya mı oturacağım ben?
Kullanım alanı Aynen düşüyor işte, düşüyor. En 15 şey düşüyor.
Kameraya mı çekiyorsun? İşin gücü kamera herhalde.
Bir gün sizi meşhur edeceğim ya beni. Meşhur olacaksınız bir gün. Sizi atacağım YouTube'lara.
Allah'ın sen sayende.
Atacağım YouTube'lara.
Tamam. Hadi gel sen de buraya otur gel.
Hadi gel.
Dur geliyorum bacım.
Hadi bay bay yapayım sana.
Hadi canım benim aşkım, öptüm seni. <laughs>
Ben de sen canım aşkım gel.
Gel.
Hayatım diyeyim ben de.
Hadi ben de seni öptüm.
Ay Zeynep babası.
Seviyorum sizi.
Şunlara mı koyayım?
Filiz.
Zeynep kızımı da çek teyzesi.
Dur dur.
Dur anneciğim, bir de
Zeynep'im.
Ha, el salla.
şunları koyayım.
Tamam.
Filiz ben seni seviyorum.
Ne yani? Tatlıyı birazdan
Tatlıyı
Vallahi seni sevdim
anneciğim.
daha yeni çaydan yemekten sonra.
başta. Ne bileyim sen ananı çok sevdim, sen de sev.
Yemekten sonra değil mi aşkım?
Tatlım benim, ben seni böyle yayınlamaz mıyım özel?
He he vallahi. <laughs>
Ben seni özel yayınlamaz mıyım?
Tamam. Evet. Evet.
Kapatırım ablacığım. Ama seni alırdım hani kapatırsan alırım seni de.
Sandalyeye oturabilirsin.
Ben sanırım.
Tamam sen.
Of, ben şu manzarayı kaçırmamam lazım.
Senin şey bakılır da.
Duygu'nun evindeyiz. Esma komşunun kızının evindeyiz.
Alıyoruz alıyoruz.
Vallahi şeyim bu bir acı olmuş. Şu biber acıymış.
Ne yana?
Kız Tülay.
Onun ateşi acı.
Şu başını ört Tülay, alayım ya hepinizi. Tülay.
Abla da öyle dedi, bir şeyler sever dedi.
Biz severiz ha.
Zeynep, hadi teyzenin başörtünü getir teyze.
Anne teyzenin başörtüsünü getir abla.
İçeride, koltukta. Ben de annemin ismi var evde Zeynep.
Hadi.
Burada ben koyayım.
Ekmek mi koyayım ona?
Kız bana değil mi?
Ha.
Sen eşin.
Evet.
Ver.
Eşim diye ben.
Hatta.
Merhaba arkadaşlar.
Ver ablaya.
Ablaya teşekkür ederim. Zeynep seni çok severim.
Biz Zeynep ya da Elif işte dedik. Elif biraz ağır oluyor abla. Biz kaldıramıyoruz.
Zeynep kalmış şimdi.
Gelebilir miyim? Geliyorum kızlar. Aa.
Ne yapıyorsun?
Hay bizim altın kızlara bak bak, altın kızlara bak maşallah Duygu. Maşallah çok güzel şeyler hazırlamışsın.
Afiyet olsun.
Kayınvalidenin eline sağlık. Belli. Dızmana yapmış.
Kaynam macir olduğu için
Evet, macir olduğu için dızmanayı yapmış. <laughs>
Ses değişiyor ki.
koyun oraya.
Sen acıkmamışsın Filiz abla.
Yalnız teknolojiden hiç geri değiliz. Her gittiğim yerde bir tane Ayfer buluyorum. <laughs> Hadi kızlar afiyet olsun.
Ha? Getir ben doldurayım.
Ben de oturayım gayrı kelli.
Sen yetişemedin yap ya.
Bundan kelli ben de bir oturayım. Ha.
Anneannem ben dolduracağım. Ha, onu mu dolduracağım?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Şöyle.
Yavaş taşırma ama. Tamam yeter. Ha, taşırıyor taşırıyor.
Otur olacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
4, 5, 6 tane koyacağız.
Filiz ne? Soy ismin ne?
Sütçü.
Filiz Sütçü'den meşhuruz biz.
Ha.
Evet meşhur oldu.
Bir de de ki ne, Filizce paylaşımlara abone olun de.
Söyle kısa da
Şunu ver şu pipeti.
Filizce paylaşımlara abone olun, ben de aboneyim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Şiddetle tavsiye ediyorum.
Görüşmek üzere. Ben onları... Kız, şu tavayı açmam lazım benim.
Anne o çaylar sonra verin.
Ne var burada bakayım bir.
İçecek koyun.
Böyle seviyorum. Ha, dolma varmıştı.
İçecek desene ya niye önce çay verdin?
Tenceresi güzel ablası.
Aa şey de yaptım ben sana bakın. Evet. Geri mi boşaltayım anne?
Yok yok olsun.
Yo olsun, hepsinden yeriz biz.
Ay.
Yapmışsın. Neyse gider arada herhalde ya.
Hmm.
Al bakalım. Al. Fişne suyu istiyor musun? Su mu? O su ama fişne suyu iç.
Vişne suyu içecek misin anneciğim?
İçecek misin?
Kızım onu alsanız.
Babaannesi sade değil mi? Sade evet.
Sen de al diyor.
Anne otur hadi.
Filiz senin tabağın var mı?
Bak kız Esma, ne olacak ki?
Alsana mı?
Azıcık meşhur oluruz. Ne olacak ki? Böyle ben bunu böyle yayınlarım.
Ha ne olur ama tepemi görsün.
Ne olacak ki?
<laughs>
Bir daha lütfen kuaföre git. Saçlarını yaptır.
Evet. Dur tepemi açayım dur.
Hı. Bak makyajını yap. Bir daha böyle çekim olmasın, kabul etmiyorum, tamam mı?
Evet. Karadenizliyim de.
Ha? <laughs> Ay ay şaka. Şaka Esma şaka.
Şaka tabii.
Şaka kere şaka.
Aynı şaka.
Ha. Anı kalıyor biliyor musun?
Zaten ben sen artık bakayım yok.
He. Gel bakayım. Gel bakalım, gel gel.
Şöyle var ya. Bunlar ne? Şimdi de 6 kişiyiz. Zeynep'ciğim onunla oynama, o oyuncak değil kızım. Kız benim çantama
He. Şey yapıver oradan, ne bir şey olmaz. Çalkalayıver.
12 tane
Batmamıştır zaten.
Siliver kağıt.
He.
Tehlikeli onunla oynama.
Koymuşumdur ben de.
Bir yere koy abam. Allah muhafaza. Anneannesi, babaannesi al.
Babası getirdiydi onu. Öyle yapmaz. Ay, toplum içinde el alıyor gitmez.
Benim suluğum nerede ya?
Senin suluğun orada bak.
Sen
Çok güzelmiş bu, çok hoşuma gitti.
Aa, onları kaynanam verdiydi bana.
Çok seviyorum. Böyle şeyleri ben.
O şey macurlardan da o.
Ay çok. Aa, oyasını dur.
Ama iki tane mi? Üç tane mi?
Ha.
Bir pembesi var, bir mavisi var herhalde.
Anne çıkamıyorum.
Hı.
Altı tane değil miymiş o? Yoksa üç sana üç de dışarıda mı bilmiyorum.
Bir üç pembesi var. He. Ama şey iyi oluyor, kurulamaya falan iyi oluyor.
Evet, çok güzel.
Anne çıkamıyorum.
Hı hı.
Ne alacak?
Şey, senin ayağın mı ağrıyor? Ay onları da oraya koyuverdik ya.
Bilmiyorum. Ha, olsun.
Dürer kaldır artık.
Yine çekiyor bak.
Zeynep, sen okula gidiyor musun? Hangi okula gidiyorsun? Ha?
Anne okuluna.
Anne okuluna mı gidiyorsun sen? Annem, tatlım.
Pirinç iyi değil mi? Dökme kızım.
Çok olmuş bir de görmüyor. Dalgalanıyor. Anne bunu kapatamadım ya.
Hı. Altınları çıkarın kızlar, hadi bakalım.
Hadi Tülay.
Ay canlarım.
Başka?
Teşekkür ederim. Ver Tülay. Bana param ver.
Ben de çıkacağım.
Güle güle harca kızım.
Hmm. Hadi bakalım. Dur.
Al çayını al, altın mı?
Dur şimdi. <laughs>
Al gülüm ver gülüm.
Aynen.
Güle güle harca.
Kız.
Tamam.
Şurada yanımda dur. Ha.
Hı.
Çay ne olacak?
Dayanıklıklar. Sen tam beşlisin.
Al. Tamam. Gel canım. Tülay.
Ben zaten iki kişiyim mi?
Dur.
Ha?
Hı.
İki kişiyim mi?
Aldım.
Benim Samet'im geldi.
Tamam, bu burada dursun.
Girişken
Geliyorum canım. Hadi canım koy.
Her şey var. Aynen. Tamam.
Hı.
Sabah görüşürüz.
Tamam.
Hoşça kal.
Dileğe giderken Emine'ye verdiydim ben.
Tamam.
Olsun bir senden ben.